Arkadaşlar merhabalar. Klişe sorular kampını her gün 20.30'da eklemeye çalışacağım bir aksilik olmazsa internette. Burada kesinlikle klasik sorular olacak bakın. Önceden de yaptığım bir kampta aslında bu ve öğrencilerle gayet biz verim alıyoruz. Geometri gerçekten sıkıntılı bir ders olduğu için en böyle süper olan öğrencide bile eksiklikler oluyor. O yüzden hani geometrimize güveniyoruz, bunu boş geçelim falan demeyin. Şöyle anlaşalım hatta sizinle. Gerçekten herkes güzelce bunu çözsün. Kanala abone olan olmayan herkes güzelce çözsün. Benim de şöyle bir sözüm olsun. Bu 180 tane soruyu bitirdikten sonra inşallah ben bunlarla alakalı, bu konularla ilgili arkadaşlar içinde yeni nesil de olan, zor da olan, hakikaten bizi böyle zorlayacak sorular da olan bir kamp daha yapayım. Ama ilk şartım önce bunun düzgünce oturması. Çünkü arkadaşlar sonraki çözeceğim geometri soruları bunlara göre daha zor olacağı için hem patlamamanız lazım hem de bu nereden geliyor, şu nereden geliyor diye çok temel yerlerde bile takılmamanız gerekiyor. O yüzden burada ilk temelimizi atalım güzelce. Sonra inşallah zorları çözecek vaktimiz de olsun, düşünme becerimiz de olsun. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.